Şimdi burada bir payda işleme işlemi sekiz bölü sekiz eksi bir demek zaten. Adım adım işlemlerin sonucunu. Merhaba arkadaşlar, rasyonel sayılarda işlemler videomuzun ikincisiyle beraberiz. Şimdi işlem içeren karmaşık soruların çözümünü yapmaya çalışacağız. Şimdi önce ne yapalım? Bu parantezini yapmaya çalışalım. Burayı yaparken artı artı yapmakta bir mahsur yok. Çünkü eksi ile eksi çarptığımızda artı olacak. Sonra şu pratikliği de yapalım artık. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birden ikiyi çıkarırsanız on dokuz bölü yedi olarak buldunuz. Şimdi bu kadar işlemi hızlı yapmak yerine buraya bir yazıp burayı yedi ile genişletebilir miydik? Evet. yedi kere üç yirmi bir olacak yine. Bölü burayı yapacağım. Şimdi burada bir payda işleme işlemi var mı? Aslında bakın burada bir çarpma var. Önce burayı yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü parantez içi öncelikli. Ancak buna bunu toplarsam işlem hatası yapmış olurum. Önce çarpma var. Sadeleştirdim. Şunları silelim karışmasın. Burası iki oldu. Bu işlemin sonucu, yani burası bir oldu. Şimdi şurayı bir kere daha yazayım ben. Eksi yedi bölü sekiz. Parantezimizi de alalım karışmasın. Artı e, bir kere bir bir. Eksi bir bölü dört kere iki sekiz oldu. O işlemlerin paydası da işlendi. İşimiz çok daha kolaylaştı bir anda. on dokuz bölü yedi bölü eksi yedi ile eksi biri toplarsanız eksi sekiz bölü sekiz oldu. E biz bu arkadaşı biliyoruz. Eksi sekiz bölü sekiz eksi bir demek zaten. Olay çok daha kolaylaştı. on dokuz bölü yedi bölü eksi bir oldu. E bir sayıyı bire bölünce aynı sayı çıkıyordu. Artı eksiye bölürseniz eksi çıkacak. on dokuz bölü yediyi bire bölünce de eksi on dokuz bölü yedi olarak işlemimizin sonucuna ulaştık. Yani karmaşık gibi görünen soru bir anda kolaylandı. Ama burada sormaları gereken kolaylık neymiş? Öğrenci şu hatayı yaparsa sorunun cevabına ulaşamasın ya da yanlış seçenekteki sonuca ulaşsın diye bu soruyu sormuşlar. Adım adım işlemler yapıyoruz. Adım adım işlemlerde önemli olan yerli yerine yazabilmek. Yani işlemin sırasını kaybetmeden yazabilmek. Buna dikkat etmemiz lazım. Burayı yapmamız lazım. Sonra burayı yapmamız lazım ve en son beşle bölmemiz lazım. O beşi, o eksi beşi orada unutmamamız lazım. Şimdi yapalım. Şuradan başlamak istiyoruz. Eksi beş bölü dört kere bir dört. üç çıktı. bir bölü dört. Şimdi bu kolaylık nereden geliyor demeyin. Bakın dört ile biri çarptım dört. üç çıkardım. Toplam olsaydı toplayacaktım. Burası aslında dört bölü dörtten üç bölü dört çıkardım. bir bölü dört oldu. beş kere bir beş. ikiden beş çıkarırsam eksi üç bölü beş oldu. Şimdi ikinci adıma geldim. Bu arkadaşı buraya böleceğim. Ama eksi beşi unutmayacağım. O eksi beşi oraya yazdım. Bölü bir bölü dört çarpı ters çevirirseniz eksi beş bölü üç olarak buldunuz. Yanlış yapmadık. Evet. Şimdi tekrardan eksi beşi yazdım. Orada kalmıyor. Çarpalım. Bir baktım şöyle çarpıyorum. Evet. bir kere beş eksi beş.
dört kere üç on iki olarak bulduk. Yanlış yapmadık. Evet. Sonraki adım, bunun paydası birdir artık. Eksi beş bölü bir çarpı eksi on iki bölü beş olarak bulduk. Eksi ile eksiyi çarparsanız artı olduğunu biliyoruz. Eksi ile eksi. Burada aslında yine bakın soruyu onun için sormuşlar. beşleri sadeleştirdik. Sonuç on iki bölü birden on iki olarak, yani artı on iki olarak bulmuş olduk. Cevabımız da D seçeneği oldu. Yine kim uğraşacak bu soruyla denebilecek bir soruyla karşınızda aslında soruda. Baktığımda dört, altı, üç, dört, üç, iki hepsinin paydası on iki ile eşitlenecek belli. Ama ben işi kolaylamak adına, yani belki zorlamak şu anda ama kolaylamak adına şunları öncelikle bir çeviriyorum bileşiğe. Çünkü hata yapmamamız lazım. dört kere üç on iki, bir daha eksi on üç bölü dört artı altı kere iki on iki, bir daha on üç bölü altı. Tamlarla işlem yapabilirsiniz. Şuradaki eksiği unuttuk. Onu unutmayalım. Kalsın, dursun yerinde. Ama risklidir. Çıkarmada bazen sizin işinizi zorlaştırabilir. Burada böyle bir sıkıntı olmadığı için burada paydaları işlemek istiyorum. Burayı üç ile, burayı dört ile, burayı da altı ile eşitlersem hepsinin paydası on iki olur. O zaman paydayı on ikiyi yazayım güzelce. üç kere üç eksi dokuz. dört kere bir dört. altı kere bir eksi altıyı yazdım. Şimdi şu işlemin sonucu da tabii şurada bir şey var. Kesir çizgisi. Şimdi yukarıya da paydasını eşitleyelim ki orada işi kolaylaşsın. Burası üç ile, burayı iki ile, burayı da dört ile dedik. Hatta şurayı artık düzenledik. Eksi dokuz, eksi altı, eksi on beş, dört çıkarırsanız eksi on bir. Yanlış yapmayalım. Eksi beş, eksi on bir. Evet. Eksi on bir bölü on iki. Çok dikkatli yapmamız lazım. üç kere on üç, eksi otuz dokuz. Bunun da paydası on iki olacağını biliyorum. Ee, bu da mı on üçmüş? Bakalım. iki kere on üç artı yirmi altı. dört kere bir eksi dört. Eşittir'i yanlış yere koymuyoruz. Yukarıya koyarsak soru başka bir yere gidebilir. Şimdi toplayalım. Yine tekrar ettim. Yanlış yok gibi görünüyor. Bunları toplarsanız ikisini beraber eksi on üç oldu. Eksi dört ile topladığınızda şuraya yazabiliriz. Evet, buraya yazalım. Eksi on yedi bölü on iki bölü eksi on bir bölü on iki oldu. Artık yukarıya aşağıya böleceğim. Eksi on yedi bölü on ikiyi çarpı ters çevirirseniz on iki bölü on ikiler sadeleşti. Çünkü onun için sormuşlar. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı on yedi kere bir on yedi ve on bir olarak bulduk. Var mı? Yok. Bize muhtemelen on yediyi on bire bölün bir tam olsun. on birde on bir kere bir on bir. altı daha on yedi bölü olsun deyip cevabı A seçenekteki gibi sormuş oldular. Adım adım işlemlerin sonucunu bu şekilde bulmuş olduk.
Bir adım adım işlem sorusu daha. Şuraya eşittirimizi koyalım. Hatta bunu biraz daha böyle kalınlamasına çizelim dedim ama çok kalın oldu. Şuradan inceltelim biraz. Evet, daha iyi oldu. dört kere üç on iki, üç daha on beş bölü dört. Artık bunu öğrendik. Paydalarını hemen eşitliyorum burada. beş ile üç ile parantezde unutmayalım. Payda kaç olacak? on beş olacak. Bunu üç kere beşten gördük. beş kere iki on eksi üç kere üç dokuz bölü on beşte bulduk. Şu kesir çizgisini görünecek şekilde çiziyoruz. dört kere bir dört, bir daha beş bölü dört. Bunu da hazırladım bir sonraki adıma çünkü tam sayıyla hiçbir zaman işlem yapmıyoruz. Yukarısı ne oldu buradan? on beş bölü dört oldu. Çarpı e, ondan bir çıkarsa, ondan dokuz çıkarsa bir bölü on beş oldu. on beşler göz kırpıyor bana. Sadeleştir diyor. O zaman biz de hiç çarpmadan bunları bir sadeleştirelim. Ne oldu yukarısı? bir bölü dört. Şurası eşittir koymuyorum ama buranın bir bölü dört olduğunu gördüm. Şimdi burayı ters çevireceğim. Çevirdiğimde ne oldu? dört bölü beş. Payla paydayı e, yer değiştiriyorum. Yani çarpmaya göre tersini aldım aslında. Matematiksel ifadede kullanalım. Dörtler yine sadeleşti. Sonuç bir bölü beş olarak iki, kaç adımda bitti bakın. bir, iki, üç, dördüncü adımda hedefe ulaştık. Bir adım adım işlemi daha. İşleminin sonucunu soruyor. Her adımı dikkatlice yapalım. Önce bir şu kesir çizgimizi uzun olan onu çizelim. E, dört kere iki sekiz, bir çıktı. bir çıkarırsak yukarısının yedi bölü dört olduğunu gördük. Şimdi burada işlemler yapacağım. Önce burayı yapmam lazım. Sonra biri buna bölmem lazım. Bunu burada yapmak istiyorum. iki kere bir iki bir çıkarırsak bu işlemin sonucu şurada bir bölü iki oldu. Sonra biri bir bölü ikiye böleceğim. bir bölü bir bölü iki. Yani bir çarpı iki bölü birden ister sadeleştirin birleri, isterseniz sadeleştirmeye gerek yok zaten. Bu iki çıktı. Burası iki çıktı sonucu. Yani benim şunun tamamı, buranın tamamı ne buldum? iki buldum. E burada da iki vardı. iki, iki daha dört. Olayı biraz daha kolayladık. yedi bölü sekizde böylelikle yazdım. Eşittir. yedi bölü dört dörde bölüyorum. yedi bölü dört çarpı bir bölü dört bölü yedi bölü sekiz. Bu anda aslında çarpma da yapabilirdim bu bölmeyi ama yapmadım. E, yedi bölü dört kere dörtten on altı çarpı ters çeviriyorum. sekiz bölü yedi oldu. Yine bakın yediler beni sadeleştir diye bağırıyor burada. yedileri sadeleştirdik. sekiz bölü on altı. Böyle durumlarda yarım çeyrek çok geliyor. sekiz, on altı, on altı sekizin iki katı olduğu için sonuç ne oldu? bir bölü iki. Zaten cevaplarımızda da bulunmakta. O zaman cevabımız bir bölü iki oldu.
Aslında yine on saniyelik bir soru ama şöyle düşünün. K'nın en küçük pozitif tam sayı olabilmesi için A yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? K en küçük pozitif tam sayıyı tanıyoruz. Artı bir olacak. O zaman bu bir olur. Ne zaman bir olur bunlar? Aynı sayı aynı sayıya bölünürse bir olur. dört bölü beş paydası on olacak şekilde ne zaman aynı sayı olur? dört bölü beş sekiz bölü on olursa genişletirsek aynı sayı olur. O zaman A yerine ne gelmeli? sekiz gelmeli. Hiç bölmedim, çarpmadım. Sonuca bu şekilde ulaştım. Eşitliğinin sağlanması için A sayısı kaç olmalıdır? Bu soru denkleme de giriyor ama yani genel itibariyle rasyonel sayılarda sorulan sorulardan. Şimdi ağzınızda yaptığınız işlemleri söylemezseniz yapmanız zor olabilir bu soruları. Şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki sonuç bir çıkmış. iki bir sayıya bölünmüş ve bir çıkmış. Şöyle yapayım, daha güzel bir efekt verebilir. iki kime bölünürse sonuç bir çıkar. Ancak ikiye bölünürse. Burada problem yok. Sonra başka bir renk alayım. E artık buranın iki olacağını biliyorum bakın. Şuranın kaç olması lazım? biri neyle toplarsa iki olur? Ancak bir ile. Burayı yazayım şurada karışmasın. bir bölü bir artı a bölü üç eşittir kaç olmalıymış? bir, onu söyledik. Şimdi tekrar bir, bir sonraki adıma geldim. biri neye bölerseniz bir olur? Biliyoruz. Bu pembe olan yerinde bir olması lazım. bir artı a bölü üç eşittir bir olmalı. biri neyle toplarsanız bir olur? Şuranın da sıfır olması lazım. Yani a bölü üç eşittir sıfır olmalı. A bölü sıfır ise a kaç olmalı? Ancak sıfır olursa burası sıfır olur. Çünkü sıfır bölü üç sıfır demektir. Demek ki a ancak sıfır olmalıymış ki bu işlem, bu eşitlik sağlansın. Evet, son soruyu da yapalım. Bir sayı sıfır virgül yüz yirmi beş ile bölündüğünde aşağıdakilerden hangisi bulunur? Şimdi eğer ki biz e, yanlış bir şey yapmazsak herhangi bir sayı için tutan bütün o e, durumlar her sayıda geçerli olacak. Yani bir sayıyı sıfır virgül yüz yirmi beşe böldüğümüzde sonuç kaç çıkıyorsa buradakiler tutmalı. Çünkü sekizde bir oluşur, sekiz kat oluşur, yüz yirmi beşte bir gibi şeyler söylemişler. Şimdi bir sayıyı dediğinden dolayı ben en küçük sayıyı almak istiyorum. biri sıfır virgül yüz yirmi beşe bölüyorum. Şimdi bölme genelde kesir şeklinde olunca işimiz daha kolaylaşıyor. Çünkü virgülden kurtaracağız. Az önce böyle bir soru yapmıştık bir önceki e, sorularda.
Bir virgül, bir sıfır, bir virgül, bir sıfır, bir virgül, bir sıfır. Ne oldu? bin bölü yüz yirmi beş oldu. Bölemiyorsanız sadeleştirerek gidin. Önce beşi ama yüz yirmi beşin sekiz katının bin olduğunu biliyoruz. yüz yirmi beş, iki yüz elli, beş yüz, bin. Yani şöyle yüz yirmi beş, iki katı iki yüz elli. iki yüz ellinin iki katı beş yüz, beş yüzün iki katı bin. Kaç katı oldu o zaman? iki katı burası. Buraya kadar dört katı, buraya kadar sekiz katı. Demek ki sonuç sekiz. Şimdi burada sekiz katı çıkıyorsa hangi sayıyı yazarsanız yazın sekiz katı çıkacakmış. Demek ki bir sayıyı sıfır virgül yüz yirmi beş sıfırdan binde yüz yirmi beşe bölmek o sayının aslında şuradaki gibi sekiz katını almakla aynı şey. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.